Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber! Asrımıza bakacak olursak, peygamberimize bakıyor ayet.
Mehdi.
Ama asrımıza bakarsa, ey Mehdi! Allah'tan sakın, kafirlere ve münafıklara itaat etme.
Maşallah.
Şüphesiz Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Sana Rabbinden vahyedilene uy, Kur'an'a uy. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter.
Maşallah.
Evet. Yine dünkü ayet. Hani biz peygamberlerden size geçenlerde anlatmıştım. Çok, çok defa anlattığım ayet. Hani biz peygamberlerden kesin sözlerini almıştık senden, peygamberimizden. Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan. Biz onlardan sapasağlam bir söz almıştık. Nasıl bir söz? Mehdi'ye yardım edeceksiniz diyen Allah hepsinden söz aldı.
Evet hocam.
Ve ya Rabbi dediler, biz Mehdi geldiğinde ona yardım edeceğiz dediler. Ayetin ikinci işare anlamı budur. Baksınlar ayeti görecekler inşallah. Ey iman edenler, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Verdiği gücü, kudreti, neşeyi, sevinci, iyiliği, güzelliği hatırlayın. Allah'a hamdolsun. Hani size ordular gelmişti, kafir orduları, münafık orduları, aşağılık pislik herifler değil mi?
Evet hocam.
Müslümanların üzerine hücum edecektir. Mehdi'nin üstüne hücum edeceklerdir. Böylece de biz de onların üzerine bir rüzgar, sizin görmediğiniz ordular, Mehdi'nin meleklerden oluşan ordusu.
İnşallah.
Değil mi? Aynı zamanda buna bakıyor. Cibril, Cebrail aleyhisselam, Mikail ve İsrafil aleyhisselam.
Maşallah.
Ve 46 bin melek inşallah. Sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Allah yaptıklarınızı görendir. Onları yerle bir ettik diyor Allah. İnşallah.
Maşallah.
Hani onlar size hem üstünüzden hem alt tarafınızdan gelmişlerdi. Yani her yönden saldırmışlardı. Asrımıza bakacak olursak basınla, gazetelerle, radyoyla, televizyonla, değil mi?
Evet.
Adamıyla, şalgamıyla, iddia edilen Ergenekon örgütüyle, değil mi?
Evet.
Efendim, kafalısıyla, küfelisiyle falan, değil mi?
Evet.
Ha. Hem alt tarafınızdan gelmişler, gözler kaymış, yürekler hançere gelip dayanmış ve siz Allah hakkında bir takım zanlarda bulunuyordunuz. O devirde Peygamberimiz zamanında bulunan bir kısım kalbinde hastalık olanlar, münafıklar sarsılıyorlar. Müslümanların üstüne saldırı olunca panik oluyorlar. Ve Allah hakkında şüpheye düşüyorlar. Aslımıza bakacak olursak ne yapacaklardır? Allah hakkında şüpheye düşecek, peygamber hakkında şüpheye düşecek, Mehdi hakkında şüpheye düşecek.
İnşallah.
İslam'ın dünya hakimiyeti hakkında şüpheye düşecek, değil mi?
Evet.
Bak siz Allah hakkında bir takım zanlarda bulunuyordunuz. İlk önce Allah'a şüphe ediyor. Yani demek ki böyle kahpe, alçak ve şerefsizler Mehdi cemaati içerisinde korkakça ve kalleşçe bir korku içerisinde yaşayacaklar. Alçakça bir korku içinde yaşayacaklar. Ve Müslümanlar her saldırı olduğunda bunların yürekleri ağzına gelecek. Müslümanlar şevki artacak ama bu kahpelerin, değil mi, içi korkuyla sarsılacak. İşte orada iman edenler sınanmış. Müslümanlar sınanıyor mu?
Evet hocam.
Ha.
Elhamdülillah.
Ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsıntıya uğramışlardı. Ne diyor rivayette? Mehdi cemaati diyor, Medine'de, İstanbul'da sarsıntıya uğrayacak.
İnşallah.
Hadis.
Evet.
Sarsıntıya uğrayacak. 3 defa sarsılacak diyor Medine, İstanbul. Ve bütün münafıklar atacak diyor içinden.
Evet.
Yani saldırı anında münafıkların her yeri hoplar. Ağzı burnu seyirir, orası burası kasılır. <laughs> Yani sapıtırlar. <laughs> Canım olur yani, gözü kasılır.
<laughs> İnşallah hocam.
Değil mi? Her yeri kasılabilir.
Evet, İnşallah hocam.
Hani münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar Allah ve Resulü bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi diyorlardı. Aslımıza bakarsak ne diyorlar? Hani münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar bu asrın kahpeleri, alçakları, böyle haysiyetsiz, şerefsiz ve gücünü kaybetmiş, iradesiz zavallılar, mahluklar, Mehdi ve Resulü bize, Allah ve Mehdi bize boş ve aldanıştan başka bir şey vaat etmedi. Yani Kur'an'daki hüküm de yanlış, Mehdi'nin anlattıkları da yanlış diyecekler. Değil mi?
Evet hocam.
Onlardan bir grup da hani şöyle demişti. Ey Yesrib, Medine halkı. Medine İstanbul içinde söylenebiliyorsun.
Evet.
Artık sizin için burada kalacak bir yer yok. Şu halde dönün, artık dağılın, evinize gidin. Onlardan bir topluluk da gerçekten evlerimiz açıktır. Anam, babam bekliyor beni diyor.
Evet.
Evlenmem lazım diyor. İşime gitmem lazım. Çoluğuma çocuğuma gitmem lazım diyor. Değil mi?
Evet.
Avrupa'ya gitmem lazım diyor falan feşmekan. Gerçekten evlerim açıktır diye peygamberden izin istiyordu. Oysa onların evleri açık değildi diyor Allah. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı diyor. Kahpece ve alçakça ve şerefsizce kaçmak istiyorlar diyor. Korku sarmış çünkü.
Evet hocam.
Eğer onlara şehrin her yanından girilseydi, her yerinden baskın yapılsa, gazete, televizyon, radyolarla, şuradan burayla mesela, değil mi? Malum. Sonra da kendilerine fitne karışık çıkartmalar istemiş olsa, ya Müslümanların hakkında bir oyun oynayın, yalancı ihbarda bulunun, yalancı şahitlikte bulunun, bir kahpelik yapın, değil mi?
Evet hocam.
Bir onları sırtlarından vurmaya kalkın, yapar mısınız dendiğinde ne diyorlarmış? Hiç şüphesiz buna yanaşır ve bunda pek az zaman dışında kararsız kalmazlardı. Bu kahpeliği mutlaka yaparlardı diyor Allah. Bu alçaklığı. Ama Allah için hizmete ona yanaşmazlar diyor. Ama kahpelik istendiğinde, alçaklık istendiğinde onu hemen kabul ederler diyor Allah. Münafıklar için.
İnşallah hocam.
Evet.
De ki eğer ölümden veya öldürülmekten kaçıyorsanız, bunlar çok hayatı çok meraklıdır. Köpek gibi korkarlar öldürülmekten ve ölmekten.
Evet.
Yani her yer kanser korkusu, ülser korkusu, it gibi titrerler böyle korkuyla. Kaçış size kesin olarak bir yarar sağlamaz. Böyle de olsa bile pek az bir zaman dışında yararlandırılmazsınız. Zaten az yaşayacaksınız diyor Allah. Birkaç 10 sene sonra canınızı alırım diyor. Veya çok az bir süre. Neyse Allah'ın takdiri. Gerçekten Allah içinizden alıkoyanları ve kardeşlerine bize gelin diyenleri bilir. Münafıklar diyorlar ki ya ne yapıyorsunuz siz? Mehdi cemaatin içinde ne işiniz var? Gelin biz. Bak burada yeme içme var. Namaz da kılmıyoruz, oruç da tutmuyoruz. Her türlü ahlaksızlık var. Gelin bize diyorlar.
Evet.
Veyahut biz kendimize göre bir şeyler yapıyoruz, gene bize gelin diyorlar. Bunlar pek azı dışında zorlu savaşlara gelmezler. Allah bunalırlar diyor, korkarlar. Sıkıya gelemezler. Rahatlık olacak bunlar. Tatlı su balığı gibi suyun içinde gezecek. Değil mi?
Evet.
Delikanlılığa gelmez diyorlar, zorlamaya. Değil mi? Böyle yiğitlik gereken şeye gelmez. Niçin? Kahpeler de onun için.
İnşallah.
Bak diyor. Korku gidince Müslümanın üstündeki saldırıyı Müslümanlar püskürtünce hayra karşı oldukça düşkünlük göstererek sizi keskin dilleriyle eleştirip inciterek karşılarlar. Bir de Müslümanlar eleştirirler diyor. İşte namazı şöyle kılıyorsunuz, orucu böyle tutuyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz, eksiksiniz, hatalısınız gibisinden keskin dilleriyle sizi diyor incitirler. İnşallah. İşte onlar iman etmemişlerdir. Allahsız, kitapsızlar. Yani Allah'a inanmıyorlar. Allah Müslümanlar için tabii ki sonsuz büyük Allah. Onlar için de haşa yok. Onların inancına göre. Böylece Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu Allah'a göre pek kolaydır. Onlar münafıklar düşman birliklerinin gitmediklerini sanıyorlar. Yani Müslümanların muhasarası ve Müslümanlara baskının devam ettiği kanaatindeler. Eğer birlikler gelecek olsa, yani aslımızda mesela basın, televizyon, şunlar bunlar falan hesap bir kısım basın, bir kısım yani ben kafir olan, Allahsız, kitapsız olanı kastediyorum ben.
Evet.
Yoksa bizim basınımız, medyamız nur gibidir. İçindeki kahpeleri kastediyorum. Kimse onlar. Eğer birlikler gelecek olsa, yani Müslümanların aksine hareket eden kişiler gelecek olsa, Müslümanlar saldıracak gruplar gelse, çölde bedeviler arasında olup sizin haberlerinizi oradan sormaya cidden arz ediyorlar. Yani bir eve bir yere sığınıp, mesela dayısının evine gidip, yahut kendi özel bir ev açıp, yahut bir şehre kaçıp, yahut yurt dışına kaçıp, oradan diyor köpek gibi sizi izlerler diyor, kulaklarını kabartırlar. Ne oldu hani, hapse mi düştüler, ezildiler mi, dövüldüler mi? Uzaktan bunu izlerler diyor Allah.
Evet.
Fakat içinizde olsalar da ancak pek az savaşırlar. Zaten başınıza bela olurlar diyor. Yani orada da mikrop, orada da mikrop. Değil mi?
Bak müminler için ne diyor bakalım. Müminler düşman birliklerini gördükleri zaman ise mesela komünistler, faşistler, iddia edenler, Ergenekon örgütü kimse artık. Onlardan saldırgan olanlar, alçaklık yapanlar kimse korkuya kapılmadan derler ki bu Allah'ın ve Resul'ün bize vaat ettiği şeydir. Aslımızı uygularsak ne diyoruz? Bu Allah'ın ve Mehdi'nin Resulullah'tan hadisle bize naklettiği şeydir. Allah ve Resulü doğru söylemiştir. Bu yalnızca onların imanlarını ve teslimiyetlerini artırdı. Şevklerini ve heyecanlarını artırdı diyor. Bize yapılan saldırılar nasıl bizim heyecanımızı artırıyor değil mi?
Elhamdülillah.
Ha?
Elhamdülillah hocam. Maşallah.
Kudretimize kudret katıyor, <laughs> gücümüze güç katıyor, neşemize neşe katıyorsa o zaman o mübareklere de öyle oluyormuş.
Maşallah. Evet. Maşallah. Maşallah hocam.
Oktar hocam.
Estağfurullah hocam. <laughs> Maşallah.
İnşallah. Müminlerden öyle erkek adamlar vardır ki diyor Allah. Delikanlı böyle. Değil mi?
Elhamdülillah.
Delikanlı. Allah ile yaptıkları ahite sadakat gösterdiler. Ya Rabbi diyor sana, sen bize emrettiğini biz yapıyoruz diyorlar. Ve yapacağız. Senin emrindeyiz ya Rabbi diyorlar. Böylece onlardan kimi adağını gerçekleştirdi. Maşallah Mehmetçik nasıl şehit oluyor? Değil mi? Aslan koçlar ona bakıyor ayet. Böylece onlardan kimi mesela kahpe PKK'ya karşı mücadelede Allah'a adağını gerçekleştiriyor. Canını Allah'a teslim ediyor.
İnşallah.
Şehit olarak. Kimi de beklemektedir. Değil mi? Koç yiğitler bekliyorlar şehit olmak için.
İnşallah.
Göğsü bağır açık gelin vurun ulan diyor yani <laughs> Allah'ın izniyle değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Beşer beşer gelin diyorlar inşallah. Onlar hiçbir değiştirme ile sözlerini değiştirmediler. Mehmetçik asla değiştirmiyor değil mi?
Evet.
Ha. Eğer siz Allah'ı ve Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız, Allah'ın rızasını istiyorsanız artık hiç şüphesiz Allah içinizden güzellikte bulunanlar için büyük bir ecir hazırlamıştır diyor Allah. Sevap. Evet. Ey peygamber, gerçekten biz seni bir şahit, bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Aslımıza bakan nasıl deriz? Ey